Herkese selamlar. Ben node yüz bir'dan Ahmet. Bu videoda sizlere Quasar nedir ve Quasar testnetine nasıl katılırız bunları anlatacağım. Quasar, zincirler arası dijital varlık yönetimi sağlayan bir app chain'dir. Quasar, Cosmos I B C teknolojisini kullanarak diğer ağlarda likidite sağlayıcısı olarak likidite ve hacim yetersizlikleri sorunlarını çözmeye yarar. I B C uyumlu tüm zincirlerde likidite sağlayıcısı olarak getirilere erişim elde ederler. Profesyoneller tarafından hazırlanan stratejileri insanlarla buluşturuyorlar. Strateji dedikleri şey ise vault dediğimiz kasalardaki varlıkların farklı şekillerde kullanılması oluyor. Farklı zincirlerde farklı stratejilerle getiri elde ediyorlar. Her ağ için farklı bir strateji ayarlanabiliyor ve siz de CosmWasm kodlamayı biliyorsanız kendi, e, stratejinizi hiçbir izne ihtiyacınız olmadan yaratabiliyorsunuz. Takım tarafından paylaşılan sermaye akışı haritası bu şekilde. Burada kullanıcı olarak Q Bankası'na, yani Quasar Bankası'na, e, varlıklarınızı yatırıyorsunuz ve buradan bir strateji seçiyorsunuz. Bu stratejiler I B C'nin aktif olduğu zincirlerde kullanılarak bir getiri elde ediyorlar ve gelen para Quasar hazinesi tarafından kullanıcılara tekrar geri dağıtılıyor. Gelin şimdi hep beraber Quasar testnetine nasıl katılabiliriz bunu inceleyelim. Evet, testnet nokta quasar nokta fi web sitesine girdiğimizde bizi bir hoş geldin sayfası karşılıyor. Burada genel olarak Quasar testnetinin ne olduğu ve nasıl kullanacağımızla ilgili bilgiler var. Başlamak için Faucet'e gidin ve Quasar, OSMO, A Y ve ORO tokenları alın diyor. Sağ üstteki Connect Wallet butonuna tıklayarak cüzdanımı bağlıyorum ve hemen yanındaki Faucet butonuna tıklıyorum. İki farklı şekilde Faucet'ten token isteyebiliyoruz. Birincisi stakely nokta i o web sitesi üzerinden, ikincisi de Discord üzerinden. Ben Discord üzerinden devam edeceğim. Buraya tıkladığımızda bizi Discord'un davet linkine yönlendiriyor. Quasar'ın Discord üzerinden Testnet Faucet kanalına giriyorum ve ünlem Faucet yazarak istediğim token'ın adını yazıyorum. Öncelikle Quasar isteyeceğim ve cüzdan adresimi yapıştırıp Enter tuşuna basıyorum. Başarılı olmadı. Tekrar deneyeceğim. Evet, Quasar token'ımızı istedik. Şimdi tekrardan ünlem Faucet yazarak OSMO istiyorum. Bu da başarılı bir şekilde geldi. Tekrardan ünlem Faucet yazıp A Y Y token istiyorum. Başarısız oldu. Tekrar deneyeceğiz. Evet, A Y Y token'ımız da geldi. Son olarak ünlem Faucet yazıp O R O token'ı istiyorum ve yapıştırıyorum. Yine başarısız oldu. Bir kez daha. Bazen Faucet'te bu şekilde tekrar tekrar denememiz gerekiyor.
Evet, son olarak O R O tokenlarımızı da başarılı bir şekilde istedik. Web sitesine geri dönüyorum. Sol üst taraftan Explore Vault butonuna tıklayarak Testnet sayfasına geçiyorum. Burada bizim için açılan, testnet için açılan ilk vault'u görüyoruz. Orion adındaki vault. Burada alt kısma geldiğimizde hangi assetlerin kullanıldığı, ne, hangi ağa gittiği, Osmosis ağına gidiyor ve hangi strateji olduğu yazıyor. L P Mining, Liquidity Provider Mining olarak geçiyor. Burada toplam deposit edilen O R N miktarını görebilir ve gelir elde edeceğimiz A P R yüzdesini görebiliyoruz. Şu an testnet olduğu için büyük ihtimalle sıfır yazıyor. Sağ taraftan bond butonuna tıklıyorum ve burada deposit etme ekranı çıkıyor. Her bir token için altında bizim bakiyemiz ve üstündeki kısma ne kadarlık yatırmak istediğimiz kısmı yazıyor. Ben hepsini yatırmak istediğim için sıfır nokta sıfır bir yazıyorum. Otomatik olarak üç sekmeye de kendisi dolduruyor ve deposit butonuna tıklıyorum. Buradan transaction işlemini onaylıyorum. Evet, transaction'ımızı gönderdik. Burada yatır, yatırdığımız miktarın buraya yansımasını bekleyeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi sıfır nokta sıfır üç O R N değerinde deposit ettiğimiz bilgisi buraya geldi. Aynı şekilde burada unbond ve withdraw diyerek de yatırdığımız miktarları geri çekebiliyoruz. Ancak bunları kullanmak şu an için devre dışı. İlerleyen süreçlerde yatırdığımız miktarları bu özellikleri kullanarak geri çekebiliyor olacağız. Bu video için bu kadardı. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.